Türkiye'nin en önemli çilek üretim merkezlerinden İzmir Menemen'de Emiralem çileği hasat ediliyor sevgili izleyenler. Hemen o noktaya gideceğiz biz de. A Haber muhabiri Tayfun Er ve konuğu bizi bekliyor. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
Evet, İzmir genelinde toplam 13 bin ton çilek üretiliyor. Bunun %50'si Emiralem ilçesinde toplam 220 çiftçi. Menemen genelinde 3500 ton çilek üretimi yapılıyor. Sera'nın ardından tarladaki çilekler de olgunlaştı ve hasadı başladı. Konuyu uzmanımızla değerlendireceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle hasatınız hayırlı olsun. Nasıl tarladaki verim, rekolte bu sene?
Bu sene baştan biraz kötü başladık aslında. Hava şartları Türkiye genelinde malum. Biraz soğuk vuran arkadaşlar da oldu ama biz korumamızı almıştık. Örtülerimizi falan örtmüştük. Şu an hasat başladı. Şu an gayet iyi gidiyor. Fiyatlarımız da iyi durumda. Şu an iyiyiz yani.
Tabii emekler karşılık buluyor. Baktığımızda 220 çiftçi 3000 tonun üzerinde üretim yapıyorsunuz. Bu da İzmir'in %50'si demek.
Tabii şimdi Emiralem çok eskiden kalma. Ta bizim dedelerimiz zamanından beri aşağı yukarı 40 seneden beri çilek üretimi yapıyoruz. Yani biz bu işte Emiralem olarak çok iyiyiz. Bunu vatandaşlar da biliyor zaten. Her tarafta pazarlarda, manavlarda Emiralem çileğini arıyorlar yani gözleri. O yüzden şu an daha kaliteli ürünler üretmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Çaba sarf ediyorsunuz.
Evet, aynen.
Tabii erken saatte hasat başlıyor. Buradan Emiralem'deki merkeze, oradan da hale gidiyor değil mi? Bütün Türkiye'ye dağılıyor.
Aynen. Sabah mesela 8'de bir araba götürdük. Manavlar, pazarcılar, herkes orada bekliyor bizi. Hemen götürüp yanaşıyoruz. Hemen herkes taze taze pazarlara, manavlara çileklerimiz dağılıyor yani bu şekilde. Sabah 6'da bahçeye giriyoruz.
Şimdi dalından koparılmış çileği kokluyorum. Mis gibi bir kokusu var. İçindeki lezzeti de ayrı değil mi?
Aynen öyle. Sevgimizi de katarak gayet güzel oluyor aynen.
Güzel bir tadım var. Şimdi kadınlara soralım. Tabii bu işin asıl çilesini çekenler diyeyim. Emiralem çileğini üretmek için o farklı 5 farklı türdeki üretimde kadınların rolü oldukça büyük. Şimdi o hanımefendilerden birisine mikrofonu uzatayım. Hasadınız hayırlı olsun. Tabii sera bitti, şimdi tarla. Bereket de gayet güzel değil mi?
Çok güzel, çok güzel. Verimimiz de güzel, çileğimiz de güzel, çok şükür.
Şimdi kadınlar kaçta başlıyor çalışma? Asıl işi siz yapıyorsunuz gibi sanki.
Sabah 6'da başlıyoruz, 11'e kadar. Halin saatine göre yani. İstediği kadar götürüyoruz hal. Aynen isteğe göre götürüyoruz.
Şimdi baktığımda ben toplamaya kalksam bu kadar seri toplayamam. Nasıl koparıyorsunuz? Serada onu görmüştük ama açıktakiler daha bir başka güzel.
Yani yine kolay yani. Şöyle gösterelim.
Bir çekişte geliyor zaten. Tek elle de kopabiliyor yani.
Kaça kadar sürecek hasat mesaisi? Öğlen bitiyor galiba, değil mi?
11-12'ye kadar bitiriyoruz. Bu sabah şey, sabah ne diyelim artık. <laughs>
Sabah erken başlamak aslında günün de bereketini artırıyor zannedersin.
Çok çok evet. Aynen çok bereketli oluyor.
Tabii burada kadınların rolü büyük dedik. Burada üretimin her aşamasında, tarımsal üretimde kadınlar da aktif bir şekilde rol alıyor, değil mi?
Kesinlikle işte Ağustos ayında dikiyoruz. 9 ay bakıyoruz. 3 ayda hasatını alıp böyle güzel bir şekilde
Tabii bu fideler, şu andaki bitki seneye de kullanılacak mı yoksa her sene değişiyor mu bunlar?
Maalesef değişiyor artık. Eskiden 2 yıl 3 yıl kalıyordu ama bu sene artık bayağı bir 5-6 yıldır senede yani bir senede bitiyor.
Verimin yüksek olması için değişmesi gerekiyor zannedersem.
Değişmesi gerekiyor. Aynen. Verimin daha yüksek olması için değişmesi gerekiyor.
Tabii bir taraftan da önümüzdeki hafta sonu Emiralem Festivali var. İşte bu ürünleri orada vatandaşlar da görecek, değil mi?
Bütün Türkiye gelecek, görecek yani çok kalabalık bir festivalimiz oluyor. İnşallah bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ahmet, sana da sorayım. Sen de toplamayı öğrendin galiba, değil mi annenle birlikte?
Evet.
Bakayım ne kadar dolmuş, göster bakalım bir. O yarısından yakın. Zor mu senin için? Öğrendin mi?
Öğrendim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü.
Sen de baban gibi çiftçi olacak mısın? Üretim yapacak mısın?
Evet.
Tamam o zaman. Evet, toparlayacak olursak İzmir'in Menemen ilçesi Emiralem mahallesinde 220 çiftçi İzmir'in 11 bin ton üretimi, 13 bin ton üretiminin içerisinde yarısını, %50'ye yakını işte bu bereketli Emiralem mahallesindeki çilek bahçelerinde yapılıyor. Tabii 5 farklı tür var. Sera üretimi yaklaşık 10 gün önce tamamlandı. Şu an itibariyle de tarlada Emiralem çilekleri hasat ediliyor diyelim. Söz tekrar İstanbul'a bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Tayfun Er.